Merhaba değerli ruh dostlarım, Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Aklımdaki kişi neden sessiz diye kartlarımıza danışacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Aklımdaki kişi neden sessiz diye soralım. Elmas kartıyla uzun vadeli bir taahhütte bulunuyorum dedi. Şimdi arkadaşlar bu kartla aslında e, size sadakat, erdem ve vaat mesajı veriyor. E, burada uzun süreli bir ilişkiyi düşündüğünü söylüyor aklınızdaki kişi tarafından. Burada muhtemelen e, partnerinizle ruh eşisiniz arkadaşlar. E, uyumlu bir destek, e, aranızdaki uyumun artması, ilişkinizin olumsuz enerjilerden, kötü gözlerden korunması, e, içsel derinliğe inilmesi, hayallere kulak verilmesi, bu hayalleri hayata geçirmek için yeterli motivasyona sahip olunması gibi durumları anlatır. Aklınızdaki kişinin içsel durumu da uzun vadeli bir taahhütte bulunma yönünde gibi görünüyor. Bakalım tarotla da. Öncelikle burası sizinle ilgili enerjisi, sizin ve ilişkinizle ilgili enerjisi olarak açacağım. Kılım, kılıç üçlüsü, tılsım yedilisi ve asa dörtlüsü. Şimdi arkadaşlar ilişkinizin geçmişinde derin bir kalp kırıklığı olduğunu söyleyebilirim. Burada araya üçüncü kişiler girmiş olabilir. Burada ihanet gibi algılanan, aldatılma gibi algılanan durumlar olabilir veya üçüncü durumların varlığıyla ilişkiniz sonlanmış olabilir. Çünkü burada aklınızdaki kişinin e, bir hayal kırıklığı yaşadığını söylüyor. Kalp kırıklığı, hayal kırıklığı. Burada e, kayıp enerjisinde. Canı yanıyor, çok üzgün e, ve bu durum onun için beklenmedik bir duygusal darbeymiş. E, ya da ilişkide dürüst olmayan durumların varlığı aklınızdaki kişiyi bu duruma sokmuş gibi düşünebilirsiniz. Hani e, ama burada tabii bastırılmış duyguların açığa çıkması durumu da şu anda mevcut. Hani sanki duygularını serbest bırakmak istercesine e, bir eylemi olan, hani bu ne olur?
Ya böyle şeydir, bazı insanlar kendi üzüntüsünü etrafına sataşarak mesela e, atlatmaya çalışır. İşte birisi bir şey söyler hemen bağırarak veya işte kavgaya dönüştürerek böyle agresif enerjilerde cevap verir. Kimisi de böyle işte ayağını sehpanın kenarına çarpar, oturur ağlar. Bu sanki böyle bir durum. Yani hani o duygularını boşaltmaya ihtiyaç duyar gibi bir durum içerisinde ama yine de sabrediyor. Ee, burada Tılsım Yedilisi kartı yine de bize e, sabrediyor. İlişkide şu an sabır gerektiren bir süreç olduğunu düşünüyor. Belki e, sağlam temelli e, bir ilişki ama hani tam gelişememiş bir ilişkiydi. E, bu noktada hani hala gözden geçiriyor ve bunun yine uzun vadeli bir yatırım olacağını düşünerek hem değerlendiriyor hem de e, sabır çalıştırıyor gibi de düşünebilirsiniz. Ama sonrasında gelen bir asa dörtlüsü kartı var ki bu ilişkinizin e, gelecek kısmında. Şimdi burada da e, ilişkide ciddi bir bağlılık, nişan, düğün, belki birlikte yaşama, e, belki bir yerlere seyahat etme, işte hani böyle sıcak bir aile ortamı gibi düşünebilirsiniz. Bakın hem bize elmas kartı hem de asa dörtlüsü kartı karşınızdaki kişinin ruh eşi bağlantısıyla bağlı olduğunuz bir kişi olduğunu gösterir. Burada ruh eşinizle muhtemelen karşı karşıyasınız. Aklınızdaki kişi de bunun gayet farkında. Sizinle sanki hani sıcak bir aile ortamındaymış gibi veya işte e, hani en yakınıymışsınız gibi hissettiği durumlar söz konusu. Burada iyileşme de var. E, burada karşılıklı olarak tam bir destek almak da var. Böyle de düşünebilirsiniz. Yani güvenli, istikrarlı, e, ilişkide hani kutlama havasında başarı, huzur, uyumun arttığı hani bir tamamlanma niyetinde ve düşüncesinde olduğunu söylüyor bize kartlarımız. Katina'yla da bakalım buraya. Şimdi düşen kartı alacağım. Tagral geldi. Tagral burada kendine ait alana ve zamana ihtiyaç duyan bir kişiyi anlatır. Kendi sınırları çok önemlidir. Ee, iyi bir kişidir ama gerçekten birlikte olması çok zor bir kişidir. Şimdi burada da ilişkinizin geçmişini düşünecek olursak işte yaşanan o kalp kırıklığı veya yaşadığı o duygusal darbe her ne geçtiyse burada herkes kendi e, ilişki senaryosuna göre düşünebilir. İşte çok basit bir şeyden kavga etmişsinizdir e, veya tartışmışsınızdır. Hani ayrılık boyutuna kadar gitmiştir. Belki hiç beklemediğiniz bir durumla karşı karşıya kalmışsınızdır. Veya işte birbirinizin hayatında size engel olacak üçüncü kişiler veya işte sorun çıkaracak üçüncü kişilerin varlığı söz konusudur. Yine ilişki bitme noktasına kadar gitmiştir. Hani böyle şeyleri yine söylediğim gibi temelinde kalp kırıklığı, üzüntü, Böyle aldatılmışlık hissi veya işte e, hayal kırıklığı gibi bir duygunun oluştuğu bir geçmiş var. E, anın enerjisinde aklınızdaki kişinin e, sabır çalıştırdığı var. Evet, uzun vadede bir şeyler yapmak istiyor ki e, Tagral da hani e, aslında bunu verir. Hani biraz sabret veya işte biraz daha beklemeliyim, biraz daha durmalıyım. Evet, belki zemin sağlam ama işte gelişmedi, ilerletemedim. Hani böyle bir durum. Tagral da işte şu durumları bize anlatan ama daha sonrasında da ilişkinin bir üst aşamaya taşınması veya işte ayrıysanız yeniden bir araya gelme, barışılma, bir teklifte bulunulma, işte evlilik içerisindeyseniz belki çocuk sahibi olma. Çünkü Asa dörtlüsü kartı bize e, hamilelik, doğum gibi durumları da anlatır. Hani böyle durumların yaşanması isteği içerisinde olduğunu söylüyor. Tekrar söylüyorum. Her ilişkinin boyutu farklıdır. Şimdi e, üç aydır birbirinizi tanıyorsunuzdur. Daha tam gelişmemiş bir ilişkidir. Hani buradaki üzüntü durumuyla işte üç senelik bir yatırım yaptığınız, e, hayal kurduğunuz, gelecek vadeden bir ilişkideki hani ayrılık sonrası çekilen üzüntü tabii ki aynı değildir arkadaşlar. Burada kendi ilişkinizin boyutuna, ciddiyetine e, göre düşünmenizi rica ediyorum. Ama durum her ne olursa olsun aklınızdaki kişinin kalp kırıklığı içerisinde anın enerjisinde sabır çalıştırdığını ama hala geleceğe yönelik umutlarının, isteklerinin olduğunu, bu noktada da biraz zamana ihtiyaç duyduğunu söylüyor bize kartımız. Bakalım diğer desteğiyle de. Kupa uşağı, tılsım uşağı ve asa şövalyesi. Evet, kupa uşağıyla arkadaşlar bu kart da bize sabrı anlatır. Ee, Kupa Prensi kartı da zor durumlarla karşı karşıya kaldığımız durumlarda e, sabır enerjisini çalıştırmamız gerektiğini söyler. Yine aklınızdaki kişinin e, şu an zor bir durumla karşı karşıya kaldığını, belki işte bu ayrılık veya tartışma gibi durumun ona gerçekten çok zor geldiğini, bunlara rağmen hayallerini gerçekleştirmenin tek yolunun da yine sabretmek olduğunu e, söylüyor bize ve burada yine sezgilerini de dinliyor. E, duygularını açığa çıkarmaktan da korkar aslında Kupa Prensi. Burada Biraz da hani kendini tutma durumu var. Hani o yaşadığı kalp kırıklığı veya o üzüntü, hayal kırıklığıyla burada duygularını açığa, açığa çıkarmaktan da korkuyor. Duygularını belki böyle e, serbest bıraksa, e, işte kılıç üçlüsünde demiştim ya, hani bazı insan vardır öfkelenir, işte sağına soluna çatar, kimisi de vardır işte serçe parmağını sehpanın kenarına çarpar, ağlamaya başlar. Şimdi burada böyle bir duygusal boşalmaya ihtiyaç duymuş aklınızdaki kişi. Sonrasında gelen işte o sabır enerjisi ve tılsım prensi kartlarıyla yine size sadık olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ee, burada beklediğiniz o istikrarlı ilerleme potansiyelinin yine e, aklınızdaki kişinin içinde olduğunu söylüyor. Şimdi burada e, somut ilgi gösterileri görebilirsiniz. Evet, sabır çalıştırıyor ama sizinle haberleşmek, belki sizinle mesajlaşmak isteği içerisinde, burada sizinle ilgili bir fırsat yaratmak iç, e, isteği içerisinde, e, burada yeni adımlar atmak, belki sorumluluk almak isteği içerisinde. E, şimdi Tılsım Yedilisinde ne demişti? Belki sağlam bir temelliydi ama bu ilişki tam gelişmemişti. İşte burada e, o sağlam temelin gelişmesi için e, bir adım atmak, büyüme arzusunun varlığı yani. Büyüme arzusunun varlığından söz ediyor bize kartımız. Asa dörtlüsü ve asa şövalyesi de bir araya geldiğinde arkadaşlar artık ilişkinizin yakın geleceğinde ilişkinin bir üst aşamaya taşınması için, işte ayrıysanız barışmak için veya işte tekrar başlamak için, ilişki içerisindeyseniz hani daha sağlam temellere doğru ilerlemek için tutkuyla, coşkuyla, heyecanla adım atmak isteği içerisinde olduğunu yine söylüyor bize kartımız. Bir de mesaj kartı alalım buraya. Çok fazla sabır var, çok fazla sabır enerjisi var. Ee, böyle çok sağlamcı ilerlemek isteyen de bir tarafı var. Ama tabii duygu durum bozukluğu mu diyeyim artık, ne diyeyim? Hani burada yaşadığı o e, içsel keder durumu, içsel üzüntü durumu aklınızdaki kişide en fazla hani sabretmem gerek, beklemem gerek ya da işte e, bu sorunu atlatabilmem için daha sabırlı olmam gerek gibi bir baskı oluşturuyor kendi kendine içsel olarak. Ama bunu da bir anda boşaltması, hani o sağlam taahhütte bulunabilmesi için uzun vadeli taahhütte, işte bu iki kart da aslında tılsım uşağı da bize bunu anlatır. Bunda bulunabilmesi için artık konuşması gerektiğinin veya eyleme geçmesi gerektiğinin de yakın gelecek kartlarıyla farkına vardığını söylüyor bize kartımız. Bakalım Ve beklediğimiz gibi girişim kartı geldi. Şu anda ikinci bir şans istemek için yanınıza gelmeyi planlıyor. Yakında iletişime geçecek. Evet, bu sabır enerjisinin sonu arkadaşlar gördüğünüz gibi selamet gibi görünüyor. Peki, peki şu an kendi hayatında neler oluyor? Burası sizinle ilgili enerjisiydi. Sizinle ilgili düşüncesi ve hissettiğiydi. Peki şu an onun hayatında ne oluyor? Sizden bağımsız olarak neler yaşıyor? Bir bakalım bakalım ne durumda? Şu ana kök salıyorum dedi arkadaşlar. Kök çakra kartıyla geçmişe takılı kalmış arkadaşlar. Bu kartla da bunu söylüyor aslında. Geçmişe takılı kalmış, gelecekle ilgili fazla endişeleri var. Ee, belki hani kendi temel ihtiyaçlarını dinlemekte bile zorlanıyor, beslenme sorunları yaşıyor. Hani iyimser olmakta zorlanıyor, uyku problemleri çekiyor. Enerjisini bir noktaya kanalize etmesi gerek ama onu yanlış yerlere dağıtmaktan da korkuyor. Hani aslında e, temelde bakacak olursak sizinle açık bir şekilde konuşmak, duygusal korkularını ve endişelerini paylaşmak, belki yaralarını göstermek, söylemek, hani ihtiyaç duyduğu şey bu, sizinle konuşmak. Ama bütün bunları yapamadığında işte, işte kendi içinde zorlanan, kendi içinde sıkışan, işte yemesine, içmesine, uykusuna varacak şekilde onu rahatsız eden durumların varlığı içerisinde olduğunu söylüyor. Bakalım tarotla da. Ben de öyleyim yani. Hani bu, bu şu an bu kök çakradaki durumu anlayabiliyorum. Ee, bir şeye stres yaptığımda veya bir şeye üzüldüğümde veya birisi beni üzüp kırdığında benim otomatik olarak yeme düzenim bozuluyor arkadaşlar. Asla bir şey yiyemiyorum, içemiyorum. Şimdi buradaki kök çakra da bunu e, bize anlatıyor. Yani bu kişinin topraklanması gerek. Belki işte çıplak ayakla toprakta yürümesi gerek. Belki işte bir hayvanla yürüyüş yapması, belki bir hayvanı sevmesi, dokunması gerek. Hani burada enerjisini, o içindeki o kötü, olumsuz enerjiyi dağıtacağı bir meşgale bulması gerek ki hani o duygu durum bozukluğundan çıkabilsin. Burada tam olarak hani bu sıkışmış enerjilerde negatif zirvede yaşayan bir aklınızdaki kişi var gibi görünüyor. Bakalım ya, gerçekten öyle. Yani gerçekten öyle. Tılsım Prensi daha ve kupası. Gerçekten öyle. Hani bu onun için bir son, bu onun için bir kriz, bu onun için bir bitiş. Hani bundan daha kötüsü onun başına gelemez. Sanki daha kötüsü e, ile karşılaşamaz. E, ölmeden önceki o can çekişme hali arkadaşlar.
Sanki bu onun için bir yıkım. Hani dibe vurmuş. Yani artık buradan sonrası e, dipten çıkmasının tek yolu hani ayağa kalkmak, ama sanki bunu yapacak takati de yok. E, bir noktada sanki bunu da kabullenmiş. Hani ilişki bitmiş ama etkisinden çıkamamış. Böyle bir durum. Umutsuz, depresif. Böyle bir kabulleniş halinde. Hatta yani bu e, duygu durum bozukluğu işte kök çakra kartında söylediği gibi hani ruhsal bir çöküşe, belki dinlenme ihtiyacına, işte belki yeme bozukluklarına, belki işte e, uykusuzluğa vesaire bile sebep olmuş olabilir. Buradaki acının gerçek olduğunu söyleyebilirim. Ve bakacak olursak yani odaklanması gereken şey arkadaşlar böyle vitamin almak, beslenmek, egzersiz yapmak, hani böyle yeni bir sağlık düzenine geçmek. Yiyip içemiyor bu insan ya. Gerçekten bu insan bir şey yiyip içemiyor. Yani burada yeni bir başlangıç yapabilmesi için, işte gelecek planları yapabilmesi için, işte sizinle o somut ilgi gösterisini belki size sergileyebilmek için bir güç toplaması gerek. Ee, ama sanki bunu yapamıyor bir durumda. Ve bakacak olursak sonrasında da gelen bir kupası kartı var. Yine ilişkinin yakın geleceğiyle ilgili duygusal başlangıçlar yapmak, sevgiye e, duygusal bir şekilde açıklık göstermek, şefkat ihtiyacı, belki bir itiraf. Hani burada e, bir şifaya, içsel huzura, affetme ve affedilme enerjisine ihtiyaç duyan bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Yani sanki kendini dinliyor. Ee, hani böyle ilahi sevgiyi hissediyor, sizinle arasındaki olan sevgiyi hissediyor ama siz bir desteğe de ihtiyaç duyuyor. Ee, ama hazır olduğunda, kendini gerçekten hazır hissettiğinde sizinle o duygusal yakınlaşmayı sağlayabilme potansiyelinin de yine olduğunu söylüyor bize kartımız. Yani şu an kendi hayatında muhtemelen e, depresyon ve umutsuzlukla mücadele eder gibi görünüyor. Bakalım. Tilki kartı geldi. Kıskançlık, şüphecilik, e, kurnazlık. Burada bütün bunları düşünebilirsiniz. E, içi içini kemirir bir durumda arkadaşlar sizinle ilgili. Devam edelim. Diğer desteğiyle de bakalım. Veya arkadaşlar e, birisi tarafından gerçekten e, kandırılmış da olabilir. Hani sizden bağımsız bakıyoruz ama e, burada sizin tarafınızdan kandırılmış da olabilir.
Sizden bağımsız olarak bir başkası tarafından, özür dilerim, kandırılmış bile olabilir. Bakın kılıç onlusu enerjisiyle kupa sekizlisi enerjisi. Bu ayrılık benim istediğim bir şey değildi diyor. Ee, ben seni severken senden uzaklaşmak zorunda kaldım diyor. Ben buna mecbur kaldım diyor. Sonrasında da gelen bir Tılsım Prensi ve Aşıklar kartı var. Ee, size anlattı yani sizden bağımsız bir hayat olduğunu ben şu an düşünmüyorum. Ben bir karar aşamasındayım. Ben bir yol ayrımındayım. Seni aramalı mıyım? Yoksa işte kendime mi odaklanmalıyım? Ee, bu ilişkinin temelini atmak istiyorum ama hani burada tam da bir karar vermiş değilim. Sana baktığımda duygusal ve tensel olarak büyük yakınlık, çekim hissediyorum. İşte bir ruh eşi bağlantısı hissediyorum seninle ama e, ben o kararı henüz verebilmiş değilim diyor. Sonrasında gelen o duygusal başlangıçlar, duygusal yakınlaşma, ilişkinin şifalanması veya işte e, içsel ilişkideki o huzurun yakalanması konusunda bakın toksik enerjilerin de şu an var olduğunu söylüyor. Bakalım bu şeytan kartını, tutku ya, yoğun da şehvet var arkadaşlar. Yani çok yoğun şehvet, çok yoğun e, dürtüleri var ve bu noktada e, hani bunu da kontrol edemeyeceği bir yerde eğer o duygusal başlangıç yapılırsa muhtemelen tutkuyla, arzuyla e, yapılacak ve hani bunu da hızlı bir şekilde eyleme geçirecek gibi görünüyor aklınızdaki kişi. Bakalım mesaj kartımızda da, destem de şuradaydı. Yani ben sizden bağımsız bir şey sordum ama sizden bağımsız bir hayatı yokmuş arkadaşlar. Mesaj kartı da alalım. Sizin hakkınızda çok fazla hayal kuruyor ve hayallerini gerçeğe dönüştürmek istiyor dedi mesaj kartı. Evet. Peki sessizliğinin sebebini anladık. Sabır çalıştırıyor. Ee, içsel olarak karar vermeye çalışıyor. Çünkü çok fazla acı çekmiş. İşte bu ilişkinin gidişatından dolayı gerçek anlamda acı çekmiş, üzülmüş bir durumda. Peki ne yapacak? Hani sessiz ama sizi arayacak mı? Size gelecek mi? Ne bileyim, beklediğiniz şey her neyse onu yapacak mı? Bir bakalım bakalım.
Solar plexus çakrası geldi. Kendim olarak parıldamayı seçiyorum dedi. Sanki e, kendine daha bir e, odaklanmayı, kendini olduğu gibi ortaya koymayı düşünen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Da, tarotla da bakalım. Yani burada e, sanki hani böyle sizinle bir şeyler yapmak, sizinle birlikte zaman geçirmek, onun böyle sinirlilik ve e, kaygılı hallerinin dağılmasına yardımcı olacak. Sanki e, ilişkiye gölge düşüren konuşmaların yapılması, hani birlikte yeni başlangıçlar yapmanız noktasında etkili olacak. Evet, burada cinselliği de anlatıyor bu kart ama hani zevkleri, cinselliği, e, bunları da anlatıyor ama e, enerjinin frekansının düşük olduğunu da anlatıyor arkadaşlar. Burada büyük bir stres ve endişe altında olduğunu söylüyor. Hani bütün bunları dağıtmanın tek yolunun da sanki sizinle bir şeyler yapmak, bir aktivite yapmak. Mesela çıkıp bir yerde bir kahve içmek, işte o kahveyi içerken uzun uzadıya konuşmak gibi düşünebilirsiniz. Sanki o aradaki bütün gergin enerjiyi dağıtacakmış düşüncesinde olan bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Bakalım. Asa dokuzlusu. Hayaller ve hayatlar diyorum, başka bir şey demiyorum yani. Üzüntüye bakar mısınız ya? Kabul ediyor arkadaşlar. Yani burada yenilgiyi kabul ediyor. Burada e, bitişi kabul ediyor. Ve inanın bana bu bitişi kabul etmek onun için o kadar zor ki, o kadar güç ki, hani tükenmişlikle karşı karşıya. Evet direniyor. Ee, evet bu ilişkideki zorlukların üstesinden gelmeye çalışıyor. Ama hani bir noktada da e, kendini düşünüyor. Kendini düş, yani bu kendini düşünmek nasıl biliyor musunuz? Hani kendini koruma içgüdüsüyle. Hani e, kendi keyfe keder bir düşünmek değil. Kendini korumak içgüdüsüyle sanki bu engelleri aşamayacakmış, sanki aldığı bu yaraları kapatamayacakmış gibi bir savunmada kalma haliyle bu bitişi kabul eden bir durumda arkadaşlar. Ve evet ben e, seni kaybettim diyor. Ben burada e, hani sen benim için kaçırılmış bir fırsatsın. Ben büyük bir başarısızlık hissiyle karşı karşıyayım. Hani duygusal olarak belki bir yas sürecindeyim. Derin bir üzüntü, pişmanlık potansiyelim çok yüksek. Hani suçluluk da duyuyorum ama çok da geçmişe takılı kaldım ben.
Ee, burada şimdi güzel olan şu var. Kupa beşlisinde arkadaşlar. Kişi burada hala kurtarılabilecek e, duyguların ve bağların olduğuna inanır. Hani o ilişkiyi kayb yani kaybettiği o ilişkiyi onarma isteğinin var olduğunu söyler. Hani bir noktada evet ilişkinin bittiğini kabul ediyor ama yine de onarılabilecek bir tarafının da olduğunu düşünüyor. Sanki bu ilişki böyle bitemez. İşte bu ilişki böyle sonlanamaz enerjisiyle. Hani bir yerde kabul edip bir yerde de kabul etmeyen bir durumu var gibi görünüyor. Bakalım. Haç kartı geldi. Önlem alıyor arkadaşlar. Ya ve bakın bu e, duygusal bir acı ya. Hem vicdan azabı var. Evet, kendisini de belki hatalı görebilir. Kendinde de hatalı gördüğü noktalar olabilir. Ama bütün bunlara rağmen kendini korumaya çalışan, kendi e, duygu durumunu e, özellikle e, korumaya çalışan, düşünen, göz önünde bulunduran da yine bir aklınızdaki kişi var gibi görünüyor. Bakalım diğer desteğiyle de. Yani sanki bu ilişkide bir adım atsa, sizi arasa, hani onun için e, daha büyük bir yıkım olacak gibi düşünüyor. Bakalım bakalım. Büyücü kart. Mahkeme kartı. Ve tılsım altılısı. Evet, burada bir alma verme dengesinin sağlanacağını, e, ilişkiyle ilgili e, belki o şifa enerjisinin tekrar geleceğini söylüyor ama fazlasıyla düşünüyor arkadaşlar. Fazlasıyla değerlendiriyor. Yani benim bu ilişkiden beklentim ne? Ben bu ilişkiye ne verebilirim? Veya benim bu kişiden beklentim ne? Ben bu kişiye ne verebilirim? Beklentilerini karşılayabilir miyim? Hani böyle bir sorgulayan yapısı var. Şimdi büyücü kartıyla evet sorguluyor ama hani o yaratım gücüne de sahip, hani o beklentiyi karşılama gücüne de sahip olduğunu söylüyor. Sonrasında gelen kule ve mahkeme kartı. Evet, burada bir yıkım, bir bitiş var. Ee, ama hani şu an hala bunu da değerlendiriyor. Arkadaşlar burada nedir biliyor musunuz? Sizin bitti dediğiniz yerde yeniden başlayacak bir ilişki var. Yani gerçekten sizin umutsuz kaldığınız o noktada, hani artık beni aramaz, artık bana gelmez dediğiniz o noktada küllerinden yeniden doğacak bir ilişki olduğunu söylüyor ve bu sefer daha dengeli, daha uyumlu. Hani çünkü yaşanan bir üzüntü, bir kayıp durumu var. Gerçekten çekilen bir acı durumu var. Bütün bunları da göz önünde bulundurarak daha dengeli, daha uyumlu, daha böyle alma verme dengesinin sağlandığı bir ilişki olacak gibi görünüyor. Bakalım Ve bakın, duygusal olarak müsait değil, yolunuza devam etmek ve mutluluğunuzu tekrar bulmak sizin en yüksek hayrınızıdır diyor. Burada kişi kendini seçiyor. Evet, kendi içerisinde bir muhakeme yapıyor. Evet, çok fazla üzüldüğünü düşünüyor. Burada e, vicdan azabı da çekiyor. Burada yaptığı hatayı da fark ediyor. Kendince tedbir alıp kendini koruma içgüdüsüyle kendi duvarlarının arkasına saklanıyor. Evet, burada bir denge ve uyumun olmasını bekliyor. Bakın burada kritik yer neresi biliyor musunuz? Mahkeme kartı. Bu muhakemeyi yaptığında bir kart daha alalım mı? O muhakemeyi yaptığında, bundan almak istememiştim aslında ama neyse bu geldi. Bağlantınızı güçlendirmeye yardımcı olacak, ona kendisini kanıtlama şansı verecek bir jest yapmayı düşünüyor. Bu muhakemeyi yaptığında arkadaşlar ilişkinizin pozitife doğru gitmesi, işte bir zümrüdü anka kuşu gibi düşünün. Yeniden doğması, yeniden canlanması mümkün gibi görünüyor. Burç vermiş mi ona bir bakalım hemen. Bütün burçlar için geçerli bir açılımdır. Evet. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir, güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.